icaruscanfly burada. Bugün Kato on dördün en pahalı stickerlarından biri olan Reason Holo stickerları hakkında konuşacağım. Bu sticker'ın değeri yaklaşık kırk bin ile elli bin dolar arasında ve bu sticker sadece yirmi bin dolarlık Kato on dört Challenges kapsülünden çıkıyor ve bu kapsülden bildiğiniz üzere çok çok az kaldı. Ancak bir süre önce Reason Gaming'in resmi Twitter hesabı son derece ilginç bir şey paylaştı. Biz sizi kandırdık, biz sizi heyecanlandırdık. Şimdi nihayet geri döndük. Bu paylaşıma göre Reason Gaming Counter Strike iki ile resmi olarak geri dönüyor. Bu da demek oluyor ki Reason eğer bir sonraki büyük turnuvaya katılırsa yeni Reason Holo, Gold, Autograph ve Glitter stickerları ile karşılaşabiliriz. Ve eminim bunlar C S iki ile muhteşem görünecek. Yeni Reason takımının oyuncuları ise Walker, B iki, Grape, Dangerous ve J-Dubs. Bazılarına göre yeni Reason stickerları Kato on dört piyasasını düşürebilir. Ancak yaklaşan turnuvalarda yeni arka plansız stickerlar çıkartılmadığı sürece yeni Reason stickerlarının Kato on dört fiyatlarına olumsuz bir etkisi olmayacağını düşünüyorum. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Sizce yeni Reason stickerları öncekilerden daha iyi mi olacak? İşte burada sponsorumuz SkinsMonkey devreye giriyor. C S G O'nun en güvenilir takas sitelerinden biri olan SkinsMonkey'de pek çok skin'i uygun fiyata bulabilirsiniz. Ayrıca kendine özel filtresi sayesinde güzel bir envanteri kolayca dizebilirsiniz. İlk takasınızda beş dolarlık bir bonus almak veya yüklemelerinizde ekstra yüzde beş bonus kazanmak için yukarıda açılan kutuya icarus kodunu yazabilirsiniz. SkinsMonkey'e çok teşekkürler. O zaman videomuza geri dönelim. Fikrinizi yoruma yazabilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye.